Yani şimdi ana binada ikinci katta en soldaki pencerede biri var, dikkatli ol. En son orada gördüm ama yer değiştirdi büyük ihtimalle. Hop hop hop. Oğlum nasıl olmuyor? Abi al al al. Hani adam çıksa ölmeyeceğim lan. Mal mal hareketler yapıyorum. 2 ile 3 burada. Alırız. Aha. Pompikleri birbirine vurdu. Pompikler. Pompik aynı böyle. Aynen. Aha. Ha. Oğlum nerede bu? Ha, okey. Come on bro. Düşman öldü mü? Bu evdeki yani yerini biliyor mu kanka? Bak bak bak. Var ya bak. Bir planım var. Buraya çıkacağım da. Bir ana. Varamazdım, ölürdüm. Yapacak bir şey yok. Değil mi? Aha bak bak. Ne vuruyor? Oğlum nerede lan bu? Ya aklımda bir fikir var. Onu buradan vuracağım. Ama burası yetersiz vurmak için. Burada. Oğlum nerede bu? Oy. Oy ay ay cana bak nasıl böyle.
Enemies ahead!
Kanka ana binada bir yerde ama tam bilmiyorum. Ben öyle biliyorum yani. Abi en üst katta gördün mü? Yatıyor kanka. Sağ taraflarda biraz.
Marked a location.
O kısmın en üstünde, sana öyle söyleyeyim. Ben de size doğru gelmeyi ananı satayım. Uy kanka eline koluna sağlık, helal olsun. Bıyık ne açtı bu? Kaşmer ya. Ah, lan lan lan. Ben de ne boş var oğlum ya. At şunu. 420 tane ben ne yapayım moruk? Al. Bu silaha bayılıyorum bak. Bu silaha yemin ediyorum bayılıyorum. Oğlum ben bundan bir aralar DP sesi duydum la. O DP sesi kimden geliyordu? Ananı. Lan mal. M24 ağzına tükürdüm. Oturduğun yerden oynuyorsun ama çok iyi.